Öğretmenlerim merhaba. Ee, bir önceki videoda anlattığım şeyler şunlardı. Ee, kümelerden bahsetmiştim. Kümelerde doğal sayılardan, tam sayılardan bahsetmiştim. Reel sayılardan bahsetmiştim. İrrasyonel sayılardan bahsetmiştim. Ee, sonra arkadaşlar R yıldız ne anlama geldiğini, e, C üzeri yıldızın ne anlama geldiğini, yani herhangi bir küme üzerinde yıldız olduğu zaman ne anlama geldiğini söylemiştik. Ee, hani sıfır olmadığını düşündüğümüz zaman kümelerde hani R yıldız da gösteriyorduk. Sonra arkadaşlar bir önceki videoda kapalı özelliğinden bahsettim. Kapalılıktan bahsettim. Sonra birleşme özelliğinden bahsettim. Birleşme özelliğinden bahsettim. Kapalı özelliği şuydu. Hani bir kümeden herhangi iki tane eleman aldığımız zaman yine işleme koyduğumuz zaman yine o elemanın, o kümenin elemanı ise kapalılık özelliğini sağlayacağını söylemiştik. Birleşme ise ilk ikisini işleme koyup üçüncüsüyle işleme koyduğumuz zaman, sonra son ikisini işleme koyup ilk birincisiyle işleme koyduğumuz zaman eğer o eşitlikte bir bozulma yoksa birleşme özelliğini sağladığından bahsetmiştim. Ee, sonra arkadaşlar Z kalan sınıflarından bahsetmiştim. Z üzeri M'in hani yıldız üzerine olduğunu, Z M'de yıldız şu anlama geliyordu. M ile aralarında asal olan sayıların kümesi olduğunu söylemiştik. Birinci videoda bunlar, bunlardan bahsetmiştim. Ve her videoyu anlattığım zaman bir, bir, son, bir sonraki videoda bir önceki videonun e, tekrarını yapmaya çalışacağım. Birinci videoda bunlardan bahsettim. E, sonra arkadaşlar e, iki tane özellikten bahsetmiştik. İşlem özelliklerinden. Şimdi üçüncü özellikteyiz. Birim yani etkisiz eleman şu. G boştan farklı bir küme olsun. Ee, G'nin her elemanı yani her e, A elemandır G için e, A işlem E eşittir A, o da eşittir E işlem A olacak biçimde bir tek bir tek E elemanı G varsa E'yi e, üçgen işleminin etkisiz elemanının olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şu. Eğer e, hani sadece şu tarafı yapmanız yetmiyor. Yani A ile E'yi işleme koyduğunuz zaman aynı zamanda E ile A'yı işleme koyduğunuz zaman A'yı veriyorsa eğer E birim elemanı vardır. Eğer sen bu değişme özelliğini sağlatmadığın zaman bazen yanılabilirsin, yanlış yapabilirsin. Mesela diyelim ki toplama işleminde birim elemanı biz biliyoruz ki sıfır. Hani sıfır neyle toplarsak toplayalım yine elemanın kendisine vereceği için bir etkisi olmadığını, yani toplama işlemine göre birim eleman sıfırdır ama çıkarma işleminde bunu düşünemiyoruz. Ee, örnek mesela diyelim ki eğer ben üçten üçten sıfır çıkardığım zaman üçü verecek. Değil mi? Ee, sıfır etki, etkilemiyor. üç sayısını veriyor ama ben sıfırdan üçü çıkartırsam eğer sıfırdan üç çıkarsam e, sıfırdan üçü çıkardığım zaman eksi üçü verecek bize. Değil mi? Çıkarma işleminde sıfırdan üç çıkardığım zaman eksi üçü verecek. Aynı değeri vermediği için mesela çıkarma işlemine göre birim elemanından bahsetmiş olamıyoruz. Ee, evet, buna dikkat etmemiz lazım. Ee, tanımladığımız işlemler mesela toplama işlemine göre birimi sıfırdır. Çarpma işlemine göre ise e, birim bir olduğunu biliyoruz.
Evet, geldik ters elemana. Ee, aşağı bir de şurada şunu söyledik. Ee, eğer E elemanı şey yani birim eleman varsa sadece tek bir tane olduğunu bilmeniz gerekiyor. Burada önemli olan hani değişme özelliğini sağlatacaksınız ve eğer hani yorum sorusu gelirse eğer kümede eğer E elemanı yani birim varsa eğer bu sadece bir tane olduğunu bilmeniz gerekiyor. Geldik ters elemana. Ters eleman yine G boştan farklı olsun. E de G'nin birim elemanı olsun. Yani eğer E varsa birim elemandan bahsede en azından bahsedebiliyoruz. Her E, her A elemandır G için A ile e, üçgen işlemi tanımlamıştık. E, A işlem A üzeri eksi bir. Bir de arkadaşlar burada A üzeri eksi bir dedik ya, hani A üzeri eksi biri biz hani e, normal işlemlerde yaptığımız zaman hani bu bir bölü A anlamına geldiğini düşünüyoruz. Burada bu demek değildir aslında. A üzeri eksi bir demek bir bölü A demek değildir. Bu sadece ne demektir? A üzeri eksi bir demek yani A'nın tersi olduğu anlamına geliyor. Yani bir bölü A dememiz kesinlikle ki yanlış bir ifadedir. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Yani ben bunu A üzeri eksi bir sadece A'nın tersi olarak sembolik olarak göstermiş oldum. Sizler farklı bir şekilde gösterebilirsiniz. Şimdi A e, işlem A üzeri eksi bir E'yi verecek. Yine burada da değişme özelliğini sağlatmamız gerekiyor. E, A'nın tersi olan işleme koyduğumuz zaman E'yi veriyorsa arkadaşlar olacak biçimde A üzeri eksi bir yine G'nin elemanıysa e, üçgen işleminin ters eleman özelliğini sağladığını söyleyebiliyoruz. Bir işlemde sadece yutan elemanın tersi yoktur. Bunu işte ileride hani uygulamalarda da daha rahat göreceksiniz. Bir işlemde sadece yutan elemanın tersi yoktur. Değişime yani abelyan e, G boştan farklı bir küme olacak. İki tane eleman aldığımız zaman A ile B işleme koyduğumuz zaman B ile A işleme koyup eşlikte bir değişme yoksa buna değişme özelliği olduğunu söylememiz gerekiyor. Yutan eleman e, her A elemandır G için e, A işlem R eşittir R, R işlem A olacak biçimde R elemandır G varsa bu elemanın yutan eleman olduğunu bilmemiz gerekiyor. Geldik dağılma özelliğine. Dağılma özelliğinde bizim iki tane işlemi tanımlamamız gerekiyor. Üçgen ve yıldız işlem, işlemleri olsun. Her A B C elemandır G olsun. Ee, üçgen işlemini yıldız işlemi üzerine dağılma özelliğini gösterebiliyoruz. Hani A e, işlem üçgen işlemi B e, yıldız işlemi C eşittir. Dağıttığımız zaman şu işlem, şu eşitlik sağlıyorsa eğer, eşitlik sağlanıyorsa üçgen işleminin yıldız işlemi üzerinde dağılma özelliği vardır diyoruz. Evet. Geldik cebirsel yapıya. Şimdi cebirsel yapı dediğim şey kapalı özelliğini sağlayan yapıya biz cebirsel yapı diyoruz. Hani bizler tanım, tanım yaptığımız zaman herhangi bir işlemi verdiğinde diyelim mesela yıldız işlemi olsun. Yıldız işlemi G G olsun. A'dan B'ye A'dan B'ye tanımladığımız zaman A yıldız B şeklinde tanımladığımız zaten bunun kapalı özelliği olduğu anlamı zaten çıkmış oluyor. Yani ben bunu tanımladığım zaman zaten kapalı özelliğini sağlayacak. Kapalı özelliğini sağlayan yapıya biz cebirsel yapı diyoruz.
Yarı grup ise işlem özelliklerinden kapalılık ve birleşme özelliklerini sağlayan yapıya denir. Yani işlem özelliklerinden iki tanesini sağlaması lazım. Kapalılık ve birleşme özelliği sağlıyorsa biz buna yarı grup diyoruz. Monoid ise kapalılık, birleşme ve birim, yani etkisiz elemanın özelliklerini sağlayan yapıya monoid denir. E, grubun tanımı şu, o dört tane özelliğimiz olacak. Kapalılık, birleşme, birim ve ters eleman özelliklerini sağlayan yapıya grup denir. Grubu bir de şu şekilde değerlendirelim. Hani G boştan farklı bir küme ve yıldız bir ikili işlem olsun. Yıldız işlemi G üzerinde tanımlı bir işlem olsun. Bu dört özelliği sağlıyor ise şu ikili arkadaşlar cebirsel yapıya grup diyeceğiz. Yani ikisinin farklı bir şekilde tanımını yapmış oldum. Zaten uygulamalarda daha ayrıntılı bir şekilde ve mantığını kavrayarak değerlendirmesini yapacağız. Geldik kalan sınıfına. Kalan sınıfı şu. M birden büyük ise, evet, M birden büyük olmak üzere M elemandır doğal sayılar e, mod M'ye göre, mod M'e göre e, kalan e, kalan olabilecek elemanların kümesidir. Z M eşittir sıfır virgül m eksi bir şeklinde küme yazabiliriz. Örnek üzerinde mesela diyelim ki Z beş olsun. Z beşin kalan sınıfları sıfır, bir, iki, üç, dörttür. Bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Yani bunlar kalan sınıfları olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, ikinci videoda da uygulamalara geçeceğim.